Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Ee, Ege Gübre teknik analiz ile karşınızdayım. Ee, Ege Gübre'ye baktığımız zaman yüz elli yedi nokta elli üç ve yüz altmış üç nokta on dokuzda e, destek fiyat aralığımız gözüküyor. E, yüz doksan nokta elli altı, yüz doksan sekiz nokta yetmiş ikide de, e, direnç fiyat aralığımız gözükmekte. E, en ciddi destek noktamız yüz ellide var. E, ben geçmiş videolarımda bahsetmiştim. Burada bir fiyat boşluğu oluştuğunu yüz elli yedi ile yüz altmış üç arasında. E, şu an baktığım zaman burayı kapattığını görüyorum. Buradaki kademenin, e, dolduğunu görüyorum ve buradan, e, yüz elliden bulduğu destekle güzel bir yükselişe geçmiş gözüküyor şu anda. E, bir de yukarıdan gelen düşen trendimizi de, e, tam or-, olarak yüz yetmişte kırdığını görüyorum. Şu anda yükselen kanal bandında hareket ediyor. E, tabii, e, ciddi yükselişi gerçekleştirebilmemiz için, e, yüz doksan sekiz nokta yetmiş ikinin hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. E, ondan sonra da diğer direnç bölgelerini takip etmemiz gerekiyor. Şimdi L S I'ye baktığımız zaman L S I, e, altmışın üzerinde fakat hareketli ortalamalarımız yönünü aşağı çevirmiş şu anda. Stokastiğe bakalım. E, Stokastiğe baktığımız zaman, e, stokastik de yine aynı şekilde güzel bir şekilde yükselmiş. Aşırı alım bölgesinden, e, bir kar satışı ile karşılaşmış ve tekrardan, e, seksenin altına düşmüş. Şu an altmışın üzerinde fakat hareketli ortalamalar, e, yönünü as-, aşağı çevirmiş gözüküyor. E, Stokastik L S I'ye bakalım. E, Stokastik L S I de şu anda aşırı alım bölgesinden, e, yine bir kar satışıyla karşılaşmış ve, e, şu an fakat, e, seksenin üzerinde. Burada, e, seksenin üzerinde, seksenin altına sarkarsa, e, tepki alımı gelebilir. seksende de tepki alımı gelebilir. Aslında aşırı alım bölgesinde duruyor. Fakat burada da yine hareketli ortalamalarımız, e, yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor. Bir de günlük hareketli ortalamalarımıza bakalım. E, günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman, e, dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. E, dokuz günlük hareketli ortalamamız, e, yüz seksen nokta ona tekabül ediyor. beş günlük hareketli ortalamamıza bakalım. E, beş günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmışız. yüz seksen bir nokta doksan bire tekabül ediyor beş günlük hareketli ortalamamız. E, biraz güç kaybetmiş gözüküyoruz ama, e, yüz seksen bir nokta doksan birin üzerine atabilirsek kendimizi, e, burada da güç kazanmış oluruz. Bir de yirmi günlük hareketli ortalamamıza bakalım. E, yirmi günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. Güzel. Şimdi burada önemli olan konu yüz yetmiş beş nokta seksenin altına sarkmamamız gerekiyor. E, yüz yetmiş beş nokta seksenin altına sarkmazsak, e, yönümüz yukarı olacaktır. Biraz geri çekilip yani, e, şöyle, e, yüz, yüz yetmiş dört nokta altmış beşe, e, kadar çekilip, e, burada bir tepki alımıyla da karşılaşabiliriz. E, tabii bu şu andaki yirmi günlük hareketli ortalama. Bunu, e, her gün ayrı ayrı bakmak lazım. Yani, e, şu şekilde, e, girip teknik analizine girip buradaki E M A'yı yirmi günlük yapıp her defasında bakmak lazım. Çünkü her günde değişik atraksiyonlar oluyor. Çünkü her fiyat değiştiğinde yirmi günlük hareketli ortalamanın da fiyatı değişmiş oluyor. Bunu gün gün bakmak daha sağlıklı. E, şu anda görüntüsü bu şekilde. Yani stokastik R S I'ye baktığım zaman e, ben biraz geri çekilip daha sonra tepki alımıyla yukarı yönlü bir hareket gerçekleştireceğini düşünüyorum. E, burada önemli olan konu e, yüz doksan nokta elli altı ve yüz doksan sekiz nokta yetmiş ikinin hacimli kırılması. Eğer burayı hacimli bir şekilde kırabilirsek buradan e, güzel yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. E, şu an görüntüsü bu şekilde. E, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.